Herkese merhaba. Herkese merhaba. Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Herkese merhabalar. Ee, bu girişi yapıyorum diye benimle dalga geçiyor şu an buradaki herkes ama artık bu videolara böyle başlamam bence e, çok, ne denir ona ya?
Bir klasik oldu.
Evet, bir klasik oldu ve benimle özdeşleştiğini düşünüyorum. O yüzden herkese merhabalar. Bugünkü videomda size on favori rujumu anlatacağım. Beşinci favori ojem pastelin. Bir şey mi oldu? Kayıtta mıyız? Tamam. E, dördüncü de Allah. E, pastelin mat rujlarından yine bir tanesi. Bu da beş yüz. Pratik bir e, defter. E, bu böyle el yapımı. E, bunu kahve festivalinden almıştım ben. Çok güzel bir çanta. Bununla birlikte de şöyle böyle el yapımı çok güzel bir e, minik e, çanta. Çanta ne ya? Ne saçmalıyorum ben ya? Niye uyarmıyorsunuz? Tanesi şu gördüğünüz minik e, not defteri. E, bunu kahve festivalinden almıştım ben ve çok güzel böyle el yapımı bir not defteri. Bugünkü videomda telefonumda kullandığım beş fotoğraf uygulamasını... beş değil ya. beş mi? E beş tane anlatmayacağım. yedi tane. Bugünkü videomda telefonumda en çok kullandığım yedi, altı, yedi işte. Ee, videonun başında telefonumda kullandığım en yararlı yedi mobil fotoğraf uygulaması dedim ama altı tane anlattım. Bilin bakalım ne oldu? <laughs> Tabii ki biz yine on dedik ama dokuz saymışız. Tekrar merhaba. Ee, ben on favori ayakkabım dedim ama dokuz tane anlattım. Bir diğeri bu dokuzuncu. Yine ben saymada hata yapmıyorumdur inşallah. Ee, gelelim sanırım son rujum. Biliyorsunuz ben böyle bazen saymalarda hata yapabiliyorum. O yüzden video öncesi üç beş kere saydım, on tane anlatıyorum. Ona eminim. Ee, bak şimdi son onuncu diyeceğim, yanlış demeyeyim. Evet, son onuncu. Ben mermer takıları ve mermer deseni çok beğeniyorum. Ee, bu, bu <laughs> ekip arkadaşım Terim Bey'i görmenizi rica edeceğim. Ee, şu anda çok güneş olduğu için güneşi kapatmak adına e, şemsiye kullanmaya çalışıyoruz. E, kendisi de hiç istifini bozmadan şu anda güneşi kapatmak adına burada yanımda duruyor. Şimdi ise kendisi ışın kılıcıyla hiç istifini bozmadan ama benim tüm konsantrasyonumu bozarak burada e, bize yardımcı oluyor. Şimdi Terim Bey'in getirdiği, e, evet şöyle serelim. Şamdanı sereceğim. E, Terim Bey'i zaten kendisini tanıyorsunuz ve hayranlıkla takip ediyorsunuz. Efendim ışıkçı olan, şemsiye tutmak olsun.
Işın kılıcı olan
Her türlü ekipte e, fazlasıyla görev alan bir e, insan kendisi. E, yeni videolarda görüşeceğiz ama siz lütfen e, kanalıma beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. E, görüşmek üzere.